İç kulvarda atak yapan 8 numaralı Şentay dış kulvardaki Şövalye ile tek at gibi oluyor. Bunların dışına şimdi 3 numaralı Caş'ın geldiğini görüyorum. Şövalye ve Caş şimdi aralarında liderlik mücadelesi yapıyorlar. Üçüncülükte iç kulvarda 8 numaralı Şentay. Bunun sağrısında Gökbuluy, bunların yanında 10 numaralı Yavuzhan. Daha sonra orta kulvarda Benkar, dışında Haber Batur şeklinde son viraja doğru gelirken 3 numaralı Caş farkı 2 boya kadar çıkartıyor ve son virajı rakiplerinin önünde 2 boy kadar lider dönüyor. Son 400 metreye doğru geliyoruz. Yine orta kulvardan şimdi 10 numaralı Yavuzhan'ın ataklarını izliyorum. Son 400 geçiriyor. 3 numaralı Bilgin liderliğini Caş koruyor. Orta kulvardan 10 numaralı Yavuzhan, dış kulvardan da 5 numaralı Haber Batur atak yapıyorlar. Son 200 metreye doğru geliyoruz. 3 numaralı Caş liderliğini koruyor orta kulvardan. 10 numaralı Yavuzhan'ın dış kulvardan, 5 numaralı Haber Batur en iç kulvardan Gökbuluy'un, Benkar'ın ve dış kulvardan Rişvan Bey'in gayretleri var. Sergen'le birlikte orta kulvarda Yavuzhan gelip 3 numaralı Caş'ı yakalamaya çalışıyor ancak Türkiye Büyük Millet Meclisi Kupası koşusunu 3 numaralı Caş kazanırken 10 numaralı Yavuzhan ikinci oluyor sayın yarışseverler. Türkiye Büyük Millet Meclisi Kupası koşusunu 3 numaralı Caş Ahmet Atçı ile kazandı. Ekürisi 10 numaralı Yavuzhan ikinci olurken
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.